Ekmekçi. Ekmekçi.
Gel abi. 5 lira abi.
Hemen bir dakika. Afiyet olsun. Sağ olasın.
Ekmekçi. Ahmet. Usta devam et usta.
Ekmekçi.
Gel abi gel, ekmekçi geldi abi. Abi. Ekmekçi geldi, ekmekçi.
Çek. Ekmekçi. Abi geliyor, geliyor.
Üç söyle hocam. Ekmekçi geldi, ekmekçi. Kaç tane abi? 5 tane. Bir hemen. Kaç tane lira?
Çok güzel duygu. Biz çıkamıyoruz. Bari onlar bize yardımcı oluyor. Biz aç kalmıyoruz böylece. Teşekkür ederiz.
Hemen hemen. Kaç tane teyze? Bu ne abi?
Ekmekçi. Ne kadar? He?
3 tane. Kaç tane abla? Kaç tane?
Dayı dur, arkadaş gelsin.
Afiyet olsun abi. Hem para para.
Al dayı geldi. Arkadaş geldi.
Kaç tane? Hemen burası 4. Dur. Al baba. İyi bayramlar. Kaç tane abla?
3 tane.
3 tane mi? Bir 55 kes abi. Bir 55 ver abi.
Teyze, ekmekler artık mahalleye geliyor. Ayağınıza geldi.
Evet. Sağ ol.
Yasaktan dolayı mı gidemediniz?
Evet. Olmasa fırın karşımızda, fırında alırdı. Allah devletten razı olsun.
Buyur abi. Hemen kaç tane? 4 tane. Hadi sağ ol.
Dedim çaydan kurban olayım ben.
Teşekkür ederiz abla.
Ekmek ayağınıza mı geldi?
Ha. Ekmek ayağımıza geldi, ona Allah razı olsun.
Abi. Ekmekçi. Kaç tane abi?